Sizinle mi görüştük az önce? Aa, Harun Bey'le gelmiştiniz. Biraz sıkıntı yarattı bize.
Muhtarım, ilk başta kendini tanıtarak başla, tamam mı?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Evet arkadaşlar, Gölpazarı Aktaş Köyü Muhtarı selam olsun.
Bir dakika. Abi biraz bağırarak konuşursan olur mu?
Gölpazarı Muhtarı, Bilecik Gölpazarı Aktaş Köyü Muhtarı Selami Uğral. Ee, Sayın Bey sponsorları hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ee, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Biz e, tarım arazisi olan yere tarım organize sanayisi istemiyoruz. Bizler e, geleceğimizi yok etmek istemiyoruz. Onun için bu organize sanayisinin iki, iki kilometre daha ileriye olmasını inşallah e, aktarmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. E, bu arada e, tabii komşu köyümüzün de arazileri var. Onların da bize destekleri için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz buralarda ayçiçek yetiştirmek istiyoruz. Biz bu tarlalarda ayçiçek yetiştirmek istiyoruz. Ve çocuklarımıza buraları, atalarımızdan bize kalan bu toprakları çocuklarımıza devretmek istiyoruz. Ve burada
Tarlama sanayi
istemiyoruz.
Tarlama sanayi istemiyoruz. Tarlama sanayi istemiyoruz. Tarıma sanayi istemiyoruz.
Tamamdır.
Yerlere. Neden? Neden? O kadar çok atıl arazi varken neden tarım alanı?
Gelir kaynaklarımız gidiyor. Neyle geçineceğiz? Devlet bakacak mı? Çoluğumuz Bak
Zaten zor geçiniyoruz.
Kayıttayım.
Bizim geçim kaynağımız burası.
Bir dakika baştan alalım.
Bizim burası geçim kaynağımız. Biz neyle geçineceğiz? Ne yiyip ne içeceğiz?
Zaten zor geçiniyoruz.
Bizim çoluğumuz çocuğumuz dönecek belki hayat şartlarında buraya. Yani tamam yapılsın ama verimli arazilerimize yapılmasın.
Ekin toprakta biter, betonda değil.
Ekin toprakta biter,
Betonda değil.
Çorak yerleri olsun yani kayalıkları olsun.
Şimdi arkadaşlar, Şimdi, şimdi dün akşam haberler vardı.
olmasın.
Marketlerde tereyağı, şey, ayçiçeği yağına, şekere kota koydular.
Çok az şeker,
Bu ova Türkiye ortalamasının üzerinde bir gelir elde ediyor. Hem ayçiçeği üretiminde hem pancar üretiminde hem şey üretiminde, buğday üretiminde Türkiye ortalamasının üzerinde. altmış yetmiş yıllarda bu topraklarda pamuk üretiliyordu, tütün üretiliyordu, haşhaş üretiliyordu, darı üretiliyordu, pamuk hep pancar üretiliyordu. Bugün, bugün tarım politikası yanlış, böyle yönetiliyor. Ve on sene sonra, yirmi sene sonra politika değişecek, hükümetler değişecek, yeniden üretime dönülecek. Bu toprak geri, geri gelir mi? Ama dağlar var, ileride yerler var, yapılabilir. Sonra şurası, şurası tarım arazisi değil. Burası sistem dışına bırakılıyor. Burada da art niyet var. Art niyet var. Ve burası bizim köylülerin verdiği eski pancar kantarımız burası. Bu ovada birik sökülen kan, pancarlar burada toplanıyor. Bütün Gölpazarı burada topluyor. Şimdi burayı da sistem dışına bırakıyorlar. Katmıyorlar işin içine. Sınır şurası. Şu sınır bu taraf bu tarafını alıyorlar. Bu tarafını almıyor. Allah aşkına şurası burası bırakılır mı yani? Burası mı daha değerli, burası mı daha değerli? Yanlış işler yapıyorlar. Biz buraların olması istemiyoruz. İleride yerler var, dağ işleri var. Bilecik organize, organize sanayi siteleri ovadan kurulmuş. Dağ tepeye kurulmuş. Burada da kurulabilir. Biz onun için biz yerine karşıyız. Sanayiye karşı değiliz.
Ama gördüğümüz kadarıyla siyasete alet ediliyoruz.
Hayır.
O yok.
O zaman çiftçiye sahip çıkalım. Arazimize boş boşuna O S B istemiyoruz.
Erkan.
İstiyoruz. Asla vermek istemiyoruz. Bir avuç, bir avuç altınım olacağını bir avuç toprağım olsun.
Bizi çiğnemeleri lazım.
Evet. Bu, buraya organize sanayi olması için bizi öldürmeleri lazım. Asla vermem.
Kepçenin önüne yatarım. Bu O S B'nin dikildiği yer benim. Tapulu tarlam atadan dededen. Benim ölümü çiğnemeden bu O S B'yi buraya yapamazlar. Benim çoluğum çocuğum kabrine çiğnemeye hak bekliyor. Yapamazlar.
Dağ arasında iki yüz elli metre fark var ya.
Tarlamda sanayi
istemiyoruz. Tarlama sanayi istemiyoruz. Tarlama sanayi istemiyoruz.
Sanayi istemiyoruz. Ekilmeyen araziye yapılsın.
Nokta. Nokta.
Çoluğumuz çocuğumuz çalışır. Biz organize sanayiye karşı değiliz.
Bir daha slogan atar mısın?
Tarıma istemiyoruz.
Tarıma sanayi istemiyoruz. Tarıma
Sanayi istemiyoruz.
Biz bu topraklarda ayçiçek yetiştirmek istiyoruz.
Buğday yetiştirmek istiyoruz.
Pancar
Emeklimiz yok. Biz pazarda üç kuruşa soğukta bekleyip çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını bu tarladan çıkartıyoruz.
Evet.
Erkan. Şimdi o
Lütfen.
Arkadaşlar işte bak. Tamam. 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 Yerine geç geç. Hiç kapanmadı.
Hayır, sivrik.
Selam amca.
Ya motorlar dursun.
Sevindik. Sevindik. Geç bu tarafa, geç. Geç. Geç bu tarafa.
Atletti.
Böyle. Tamam mı?
Şöyle devrim, Tamam.
Bak yapma, yapma. Sen direkt tut, geçen geçsin.
Ekin toprakta biter, betonda değil.